Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E F C iki bin yirmi dört oynuyoruz arkadaşlar. iki yüz cevherimizi aldık. <gasps> Abi doksan dokuz yüz beş paketini açabileceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya girdik. doksan dokuz yüz beş vardı ya arkadaşlar. <gasps> yüz yüz beş mi? Dün doksan dokuz yüz beş vardı. İyi bir adam çıkmama imkanı var. Hadi be. Neuer! İşte bu. Abi ağzım açık kaldı, yemin ediyorum. Abi böyle bir şey yok ya. yüz dörtlük bir de. Bak kalecimiz doksan dokuzluktu büyük ihtimalle. Kaleci de güzel. Ama Neuer'in ne yerini de alamaz. Şimdi şuradan neyi çıkaralım? Abi Almiron desek. Bizim kadro Real Madrid olacak birader. Aa, Real Madrid. Bu arada arkadaşlar ben buraları en iyiye göre sıralıyorum. Almiron güzel mi ya? Lan yüzlük müsün sen? O zaman arkadaşlar bir maçta atarım ya. Neuer gelmiş o kadar abi. Ne diyeyim daha? Kış harikaları diyelim. Ana bölümde şöyle güzel bir maç atalım ya. <gasps> Arkadaşlar o şeyi alacaktık değil mi? Neydi? Bir tane oyuncu vardı. Arkadaşlar özür dilerim. Ben alarmları seviyorum. O yüzden alarmlar kurup duruyorum. Neyse arkadaşlar.
Geçir kafayı. Bir dakika, ben kime dedim geçir kafayı diye? Yok abi. Bu arada arkadaşlar onu alma ihtimalim yüzde sıfır olduğu için almayacağım. Bu kış harikaları şeyde gelecekti. Yılbaşında bitecekti abi. Neydi? Aralık. Kasım değil ya. Kasım'da da gelmeyecekler. Ekim'in sonuna doğru geleceklerdi abi. Ya hatta Kasım'ın onunda falan geleceklerdi. Hatta Kasım'ın yirmisinde de olur. Ya bir elli gün falan duracaklardı işte. Ben ne diyorum. Kasım'ın on, on beşinde gelselerdi. Şey dedi, yılbaşın, yılbaşında da gitselerdi yani. Ama arkadaşlar onlar şimdi geldi. Yani daha dün geldi galiba. Ve yılbaşında gidecekler. Yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yılbaşında değil ocağın sonunda gidiyorlarsa yine kötü abi. En az elli gün bence. Ya etkinlik veriyorsunuz bari. Vermeyecekseniz. Ya hani üşüme işareti yapan bir oyuncu. Palmer, Palmer arkadaşlar. O Palmer var ya arkadaşlar. Onun yüz beşlik işte yüz beşlik hali santrofor. Onu bir etkinlik vardı. Her gün bir tane yap yapabiliyorsun o etkinlikten. Ve arkadaşlar demişler ki ha ama yılbaşında falan bitmiyorsa yaparım ben onu. Her gün yaparım daha iyi. Ben onun ilk yaptığım şeyde eğlendim. Belki o zor, zorlu zorlu gidiyordur da. Abi o gol atmamız lazım.
Bakın göstereyim işte size. Introdaydı galiba. Evet. Bu oyuncu almak çok istiyorum ya. Takas. Şuradan da en iyi tekliflere bakalım be. yirmi dört Aralık. Harbiden en iyi teklifler adamların yanında. Bir şey diyeceğim, o Palmer neredeydi ya? Oradaymış. Girebiliyorum. seksen. Yok. Arkadaşlar o kadar etkinlik gelmiş. Bir misafirperverlik yapalım yani de. Siz beş hafta buradaysanız ben dururum. Siz beş hafta burada durun, ben dururum. O etkinliği bitiririm yani. Palmer etkinliği. Ya yemin ediyorum burada bir etkinlik vardı. Palmer diye. Bu arada arkadaşlar yılbaşınızı kutlarım. Daha gelmedi ama. Yılbaşında da bir şapka alırız. Açılış özel bir tane. Kış harikaları Kristi. Ama beş taneyi nasıl alıyoruz peki? Zor herhalde bu. Zor olmuyor. Ha bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bayağıdır yapmıyorum bunu, bekleyin.
Eskiden burada bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Divis Rivas mıydı? Neydi? Bin şeye bize şey ve cevher. Evet burada. Bir paket daha açabiliriz arkadaşlar. Abi limit iki olsun lütfen. Tamam. Haftalıkmış bir de ya. Şimdi onu kazanamaz abi. Bu toptan hiç olmadı benim. Bakayım kaç tane sıfır. Abi elli tane şey koyuyor bunlar da. Hepsini kazanamayız ki. Doğru değil miyim? Ama kazanan kazanıyor abi. Şimdi kulübe girelim şuradan. Kulübe niye girdim lan? Of no yer Sigma. <laughs> Derece yükselt diyelim. Of. Ne yapacaktık arkadaşlar? Biz paket açacaktık. Şimdi şuradan bir paket açalım. Videoyu bitirelim. Bir maç yeterli zaten. iki bin beş yüze şuradan aldık paketimizi. doksan sekiz, yüz dört. Abi bunları vermese acaba yüz beşlik verir mi? yüz beşlik zaten. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. doksan sekiz, yüz beş. <gasps> Mbappe santrafor mu? <gasps> Güzel. Oğlum ne güzel, mükemmel. Şu an ne yaşanıyor? Helal olsun be yılbaşı etkinliği. O etkinlik gelmeseydi var ya hala dandik bir takımdık. Dzeko'yu atsam mı ya? Abi şimdi takımda bol yeri var da. Maalesef Dzeko. Şimdi Mascherano geldiğinde Entike'ye veriyoruz. Bir de Neuer'e veriyoruz da. Abi çok iyi kadro oldu ya. Ama arkadaşlar, bu kadroya ne yakışır abi? Formayı bence bir değiştirelim.
Juventus geriye dönüş. Liverpool geri. Bunları niye verdiler bana ki? Topa bakalım. Yapısmor. Abi en iyi topu vermişler bize de, helal olsun. Şimdi şuradan iç saha takımını değiştirelim arkadaşlar. Yeter ya. İçimiz dışımız Real Madrid oldu, yemin ediyorum. Eskiden diyorduk Real Madrid'den çıkacak diyorduk, oraya gidecek diyorduk. Sırada Manchester City var. Sonra Chelsea. Sonra P S G. Sonra Juventus. Sonra Dortmund arkadaşlar. Sonra Atletico Madrid. Sonra Ajax'a gitmeyelim artık. Ajax'ta olmaz. Şimdi Manchester City'ye gidelim. Arkadaşlar bu arada Atletico Madrid'den sonra da Fenerbahçe'ye gideceğiz ve kariyeri burada bitireceğiz de. Helal olsun be. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ay bunlar en iyi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki takım. En iyi yirmi iki takım. Ben niye öyle saydım? beş, on, on beş, yirmi, yirmiymiş. En iyi yirmi takım arkadaşlar. beşteymiş bu arada, altıymış. altı, on iki, on sekiz, yirmi dörtmüş arkadaşlar. Doğru saydım bu arada. Ne mutlu Türk'üm diye de Galatasaray'la Fenerbahçe var. Bunlar bir de en baştan en sona gidiyorlarsa bu senenin adayları dediyse helal olsun. Fenerbahçe'ye demiyorum bak arkadaşlar. Ülkemize diyorum. Ya Beşiktaşlı vardır, Galatasaraylı vardır. İnsanın temel hakları. Şimdi dalga geçemeyiz. Helal olsun. Galatasaraylı olun, Beşiktaşlı olun. Beni fark etmiyor. Abi bir maçta atalım, o kadar adam çıkardık da. Buradan kış harikalarına yeni giriyoruz. Yeni. <laughs> Ya yeter arkadaşlar. Annemin hesabını ilk yüklemişim ha. İlk mi? En niye? Abi niye yüklüyorum ya? Bende aptallık bende. Beleşten Neuer'imiz oldu. Ne beleş ya. yüz dörtlük Neuer'de ne güzel olur şimdi kalecimiz.
Abi penaltıyı falan hep kurtarır artık da yani yüz dörtlükten fazla. Yani genim bence var ya arkadaşlar. yüz yirmi gen falan yapıyorlar diyor adamlar. Nasıl yapıyor diyor. Çok zor bir şey. Saat kırk iki olmuş arkadaşlar. Benim vaktim var vallahi. Hafta sonu. Hafta sonu diyorum da. Cuma günü arkadaşlar bugün. Yarın yaparız ödevi. Ödev acaba çok muydu ya? Arkadaşlar bir de planımı yapmıştım. Ödevi kaçta yapsam kaçta yapsam diyordum. Normalde bu saatlerde ödev yapıyordum ben arkadaşlar. Ama aklıma bugünün cuma olduğu gelince tatil. Ama sabahın köründe kalkmak da bir başarı ya. Abi her gün beş kırk beşte kalkıyorum, yemin ediyorum içim dışım. Yarın ve pazar günü ödevleri yapabilirim arkadaşlar. Ya abi buradan atabilir miyiz acaba? İmkansız vuruş. Çek. Abi benim en iyi yediğim gol neresidir sizce arkadaşlar? Abi niye vuruyorsun? Ya böyle bir şey mi var ya? Bakın şimdi adam gelsin. Bırak bir lan. Bırak bırak. Faul yapmış. Sırf sizin için oraya atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir ara bakın neredeydi o? Aynen. Buradan bir tane faul kullanmışlardı adamlar. Oradan gol yemişti. O kadar kötüydü yani. Ya öyle bir gol yiyen var mıdır bilmem ama adamlar maşallah vardı. Biz otuz gen yapamıyorduk adamları. otuz şey yapamıyorduk. Yükseltme var ya maske anlamında. Onu yapamıyorduk. Adamlar otuz yapmış hepsini. Öyle güzel kadroları vardı ki bir de dört sıfır yeniliyordum o maçta. Sonra bir an bakın. Hatta daha uzaktı ya. Aynen şu an durdum yer. Buradan gol yemiştim. Kale bile kaleci Neuer bile gözükmüyor ya. Abi ya o zaman bayağı önceden tabii de. Bayağı önce dediğim de dört ay önce falan arkadaşlar. Ama bu FIFA çoktur oynanmıyor. Önce gibi geliyor. Brawl Stars aslında iki bin yirmi yıllık oyun. Yani iki bin yirmide indirmiştim oyunu. Ya aslında abimle birlikte indirmiştik. Be- beraber kadroydu da.
Sonradan böyle bir ikimiz kasa kasa. Benim bir üç binlik hakkım falan vardı. Adam gibi söyleyeyim. üç binlik hakkım vardı. üç bin değil ya. sekiz binde falan olmuştu benim. <gasps> Böyle arkadaşlar benim iki bin beş yüzlerde falan hakkım vardı yani. Çalışmıştım biraz. Ya ilk bini zaten full ben kastım. İlk bin kupa falan. Ama bayağı da uğraşmıştım yani. Mega kutu açıyorduk, şey açıyorduk. Ya böyle sekiz bin kupaya kadar geldik. iki bin yirmi üç yılındayız. Se hayır, iki bin yirmi bir yılında falanız. Böyle sekiz yedi bin beş yüzlerde bir kupa birimindeyiz arkadaşlar. Benim iki bin beş yüzlük falan hakkım var tabii. üç bin, üç bin. üç bin vardır. Ben niye bir daha girdim? Neyse bir şey olmaz. üç bin vardır arkadaşlar. Üçüncü video arkadaşlar bugün, haberiniz olsun. üç, ha pardon iki ya da üç aynı. Abi video çekmek de ne zor iş ya. Yemin ediyorum bu kadar zor bir şey yok ha. Abi yeni adam ilk golünü atsın değil mi? Neuer gol atabilir bu arada arkadaşlar. Neuer'in golleri gerçek hayatta da var. Hatta arkadaşlar Neuer'in gollerini hesaplarsak ya bir yirmi golü falan var adamın. Real Madrid'de, şeyde, Chelsea'de. Bu arada ben niye Manchester City'ye gittim? Sıralamaya göre olduğu için. <gasps> Hocam böyle bir şey olmaz ya. Bu arada bugün maç yaptık. Hoca büyük haksızlık yaptı. Yemin ediyorum öyle haksızlık olmaz. Öyle böyle değil. Hoca dünyanın en büyük haksızlığını yaptı bize. Çünkü arkadaşlar adam hoca dedi iki penaltımızı yedi ya. Yemin ediyorum. Bak hep böyle diyor. Adamın eline çarpıyor orta sahanın biraz ilerisinden. Hoca diyor ki dem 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 dem. Yemin ediyorum ağladım ya. Hocam baraj istemiyor adam ya.
İki kere üst üste düdük çaldı. Neden? Kaplumbağa. Takipçine takipçimdeysen, like like atmadıysan, abone olmadıysan kaplumbağa deden. <laughs> Hiç komik olmadı bu arada. Ha paylaşma. Paylaşma da önemli. Hmm. Muhammed Salah'ı. Abi ya. Hadi be. Offside deme hocam. Oğlum bu adamın var ya, bende yemin ediyorum yirmi golü vardır. Ya normalde vardı bu bizim takımda da. Almıyordum ben, oynatmıyordum. Ya o zamanlar bir iki golü falan vardı, oynatıyordum da. Şimdi yeni oynatmaya başladım arkadaşlar. Kötü diye oynatmıyordum. Galiba öyleydi. Ya da yeni aldım, hatırlamıyorum. Bir bir yaptık, gerisi önemli mi? Değil. Oradan da bir tane sen yapıştır be. Ribery atmıştım. Yemin ediyorum Ribery atmıştım. Böyle bir şey yok ya. Ya kaleci dünyanın en sert şutlarından biri diyeceğim. Hayır değil. Düşünsenize adam ilk golünü oradan atsaydı takımın en iyi golünü hayatında ilk defa attı. Hem hayatının en iyi golü, hem dünyanın en iyi golü, hem takım durun. Hem hayatının en iyi golü. Hem Türkiye'nin Türkiye'nin değil. Şimdi yenilir mi o gol ya? Ama biz ne diyorduk? Ya çok da umurumda diyemem ya. Ama attık mı attık. Tık tık tık. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer dörde görüşmek üzere. Kulaklık gidiyordu.
Ee, ne diyorduk? Güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya. Güle güle arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, ne diyecektim başka? <laughs> Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve gulu gulu.